Merhaba dostlar, ne yaptınız? Marvel'ın Oscar ödüllü yönetmen Chloe Zhao'nun elinden izleyeceğimiz Eternals filminin ilk tanıtım fragmanı yayınlandı. Ben de sizler için hem biraz Eternals'ı tanıtan hem de fragmanı incelediğimiz bir video yapayım istedim. Videoyu beğenirseniz beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Disney Plus ve HBO Max gibi platformlara ulaşırken maalesef ülkenizde servisimizi kullanamazsınız uyarısı almaktan sıkıldın mı? Netflix'in Amerikan kataloğunda onlarca ekstra dizi ve filmi mi izlemek istiyorsun? Bu videonun sponsoru SmartDNS Proxy ile VPN'lerin yavaşlığıyla uğraşmadan bunları sadece DNS değiştirerek yapabilirsin. Üstelik açıklamadaki linkten %50 indirimle kayıt olma şansın var. Normalde The Eternals insanın evrimini kontrol etmek amacıyla evreni ve sonsuzluk taşlarını da yaratan Celestial'lar tarafından yaratılıp dünyaya gönderilen bir uzaylı ırkı. Hatırlayacaksınız, bu Celestial'lardan birisi Peter Quill'in babası Ego'ydu. Fakat Marvel sinema evreninde biraz daha farklı bir geçmiş göreceğiz. Dünyadaki Deviant'lar isimli yaratıklardan insanları korumak için binlerce yıl önce dünyaya gönderilmiş bir ırk olacaklar. Bazı karakter özellikleri de sinema evrenine göre değiştirilmiş olacak. Sersi'yi maddeyi manipüle etme gücüne sahip, insanlarla iyi iletişimi olan biri olarak izleyeceğiz. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla Ikaris ile ilişkisi olacak ve muhtemelen düğünlerinde öldürülecek. Şaka. Gözlerinden ışınlar çıkarabilen, uçan ve çok güçlü olan Ikaris de bir başka karakterimiz. Çizgi romanlarda erkek olan fakat sinema evreninde Salma Hayek'in canlandıracağı Ajak da bir başka karakter. İyileştirme gücü olan ve insanlığa yardımcı olan Eternals'ın ruhani lideri konumundaki Ajak'ın bir diğer özelliği ise Celestial'lar ile direkt konuşabilen tek kişi olması. İnsanların bilim ve mekanik yönünden gelişmesine yardımcı olan karakterimiz ise Hephaestus. Her türlü cihazı ve silahı yapabilen karakterimiz ayrıca Marvel sinema evreninde açıkça gay olan ilk kahraman olacak. Çizgi romanlara göre cinsiyeti değiştirilen diğer bir karakter ise Makkari ki kendisi de karakter gibi işitme engelli olan Lauren Ridloff tarafından canlandırılacak ve süper hıza sahip olacak. Diğer bir karakterimiz ise Sprite. Hayır, ismiyle dalga geçmeyeceğim. Reddediyorum. Yaşlı olmasına rağmen bir çocuk vücuduna sahip olan karakterimiz inandırıcı illüzyonlar yaratma konusunda usta. Druig ise insanlara yardım edilmemesi gerektiğini düşünen zihin kontrolü ustası bir abimiz. Filmde nasıl bir rolü olabileceğini konuşacağız. İsmi açıklandığında herkesi heyecanlandıran Angelina Jolie ise Thena'yı canlandıracak. Bilge ve savaş stratejisi konusunda usta olan karakterimiz Eternal'dan Pampası Gilgamesh ile birlikte sürülmüş olacak gibi duruyor. Süper güce sahip olan Gilgamesh, çizgi romanlarda halka çok yardım ettiği ve kendini kahramana dönüştürdüğü için cezalandırılıyor ve The Forgotten One, Yani unutulmuş olan ismiyle anılıyor. Belli ki bir noktada Angelina Jolie'nin Thena'sı da onun yanına katılacak. Kumail Nanjiani'nin kilo verip vücut çalışıp tatlı bir adamdan çıkıp Vin Diesel olmasına sebep olan Kingo karakteri ise elleriyle enerji yayabilen bir karakter. İlgi açlığı nedeniyle çizgi romanlarda da aslında görmüştük, Bollywood yıldızı olarak karşımıza çıkabilir. Fragmanda izlediğimiz ama Eternal ekibinde olmayan tek karakterimiz ise Jon Snow. Kit Harington bu filmde siyahları giymiş Black Knight olmuş olarak karşımıza çıkacak. Kendisi Arthur döneminden kalan büyülü kılıca sahip bir şövalye. Fragmana geçecek olursak, sözleriyle hikayeye çok uyan Skeeter Davis'in The End of the World yani Dünyanın Sonu şarkısıyla başlıyoruz. Silah yapmayı bildiklerini ve kıyafetleri olduğunu düşünürsek maksimum 40 bin yıl önce civarı Deviant'lar ile Eternals'ın Orta Doğu'da savaştığında bildiğimizden herhalde Orta Doğu'ya bir masa tablasında gelen Eternal <laughs> ekibiyle başlıyor fragman. Bu sırada Ikaris ve Sersi'yi görüyoruz. Fragmanın farklı yerlerinde de aralarında bir romantik ilişki olduğunu bize gösteriyorlar. Hatta evlendiklerini. Ama bir yandan da hem sızan fotoğraflarda hem Sersi'yi oynayan Chen'in röportajlarından Jon Snow'un canlandırdığı Black Knight ile Sersi arasında bir şeyler olduğunu da biliyoruz. Yani bir aşk üçgeni. Aslında olayı çizgi romanın gerçekliğinden çıkarıp farklı bir yola sokan bu sahne diyebiliriz. Bu sahnede zaten silah yapmayı, kıyafet yapmayı keşfetmiş topluma bıçak veriyorlar. Normalde bu gelişmemiş topluma araçları kullanmayı gösteriyorlar şeklinde yorumlanabilecekken bu kadar yakın tarihte bunu yapıyor olmalarını açıkçası alın savaşın, alın Deviant'lara karşı savaşın gibi algılayabiliriz. Lakin fragmanın devamında insanların gelişimine katkıda bulunduklarını anlatıyorlar. Herhalde bu da Babil. Peki. Ama muhtemelen biraz önce söylediğim gibi insanlar bunu savaşmak için kullanıyorlar ve kötü sonuçlar doğuruyor. Ve insanlara yardım etmeyi bırakıyorlar. Makkari'nin dünyada geçirdikleri zaman sırasında topladığı eserleri görüyoruz bir nevi hazine odasında. Fragmanda pek çok sahnede karakterlerin kozmik güçlerini kullanarak yoktan bir şey var ettiğini görüyoruz ki Angelina Jolie yani Thena'nın kıyafeti, silahı da buna dahil. Bu sahne ise fragmanın belki de en ilgi çekici sahnesi. Zombi gibi tiplerin bir şeye saldırdığı sahne ki eğer fragman yanıltmacası değilse Kingo'nun da orada bir altla mücadelesini görüyoruz. Daha önce de diğer Eternals'larımızı görmüştük. Marvel'ın yayınladığı ne kadar da güzel filmler yapıyoruz fragmanında. Dürüst olmak gerekirse bunlar bana kendi içlerinde bir mücadeleymiş de Druig bu insanları onu almaya gelen Kingo veya bir başkasına karşı kullanıyormuş gibi hissediyorum ve daha önce söylentisi olduğu üzere Eternals, Neil Gaiman'ın serisi üzerine ilerleyecekse de şöyle bir mantığa oturtturabiliriz hikayeyi.
Eternals kardeşlerimiz bir süre sonra geçmişlerini unutuyorlar. Daha doğrusu unutturuluyorlar. Bunu Deviant'ları geri döndürmeye çalışan birileri ya da Deviant'lar yapmış olabilir. Ama açıkçası Druig'in insanlara yardım etmelerini önlemek amacıyla yapmış olması da muhtemel. Hatırlayacaksınız, hafızayı kontrol edebiliyor. Dolayısıyla Thanos ile savaşan dünyada süper kahraman olduklarından bir haber olabilirler. Fakat Thanos'un babasının da bir Eternal olduğu düşünülünce hafızaları geri gelmeye başlayabilir. Bir şeyler hatırlıyor olabilirler ve Druig'in de belki hata yaptığını düşünüp Deviant'lara karşı savaşta onların yanına dönüp onların hafızalarını tekrar bir araya götürmesini görebiliriz. Bu sahnede ortak bir zihne kavuştukları Unimind denen olayı yaşarken mesela burada Sersi'nin geçmişini hatırladığı sekansı da görmüş olabiliriz. Hatta burada da. Hatta bu sahnede muhtemelen ilk kez bir araya geliyorlar. Eski uzay gemilerinin önünde ilk defa bir hikaye bana bu kadar gerçekmiş, bunu çekeceklermiş gibi geliyor. Umarım doğru çıkmaz da hepimize spoiler olmaz. Bunun dışında Kaptan Amerika kalkanı, Avengers esprileri de var. Ufak tefek detaylar da var. Ama asıl fragman çıktığında bunları zaten çok detaylı konuşuruz. Bu sadece bir tanıtım fragmanı. Dolayısıyla mesela şu arkadaki bir insan formuna benziyor. Bu şey mi acaba? Ahmet amca mı filan olaylarına girmiyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Fragmanı beğendiniz mi? Anlattığım hikaye size mantıklı geldi mi? Thanos ile savaşmamalarının sebebi bu olabilir mi? Ve bu size mantıklı geliyor mu? Hangi detaylar gözünüze battı? Yorumlarda bekliyorum. Bu videoyu beğenirseniz beğenip paylaşmayı da unutmayın daha fazla insana ulaşmamız için. Ben Berk, bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.